Bugün, Pavlus'un Milet'te Efes'in ihtiyarlarıyla vedalaştığı sahneye tanıklık ediyoruz. Pavlus, uzun hizmetinin ardından Yeruşalim'e gitmektedir. Kutsal Ruh ona her şehirde bağlar ve sıkıntıların beklediğini bildirmiştir ama Pavlus korkmamaktadır. Çünkü onun yüreğinde yalnızca bir şey vardır, Rab İsa'dan aldığı görevi tamamlamak. Bölüm şu sözlerle başlar: Pavlus Milet'ten Efes'e haber göndererek kilise ihtiyarlarını yanına çağırttı. Yanına geldiklerinde onlara şöyle dedi: Asya'ya ayak bastığım ilk günden beri yanınızda nasıl yaşadığımı siz de bilirsiniz. Elçilerin İşleri yirminci bölüm on yedinci ve on sekizinci ayetler. Bu yalnızca bir veda değildir, ihtiyarlara verilen son bir öğüttür. Aynı zamanda hepimizin yüreğine kazıması gereken bir hizmet anlayışıdır. Bugünkü metinden üç temel hizmetkar tutumunu birlikte inceleyeceğiz. Birincisi, alçak gönüllülük ve gözyaşıyla görevi üstlen. Bütün alçak gönüllülükle, gözyaşlarıyla, Yahudilerin düzenlerinden kaynaklanan denemelere rağmen Rab'be nasıl hizmet ettiğimi bilirsiniz. Elçilerin İşleri yirminci bölüm on dokuzuncu ayet. Pavlus'un hizmeti, alçak gönüllülük ve gözyaşıyla başlamıştır. Kilise kurmak, bir otorite elde etme işi değil, diz çökmek demektir. Bir hizmetkar, kendi isteğini gerçekleştiren kişi değil, Tanrı'nın isteğine itaat eden kişidir. Yahudilerin tuzakları, baskılar ve yanlış anlaşılmalar arasında Pavlus, gözyaşları dökerek hizmet etmiştir. Bugün hizmet edenler için en gerekli niteliklerden biri alçak gönüllülük ve sabırdır. İçten dökülen gözyaşı, en güçlü vaazdan bile daha etkili bir tanıklıktır. İkincisi, hiçbir şeyden çekinmeden sözü bildir. Yararlı olan her şeyi çekinmeden gerek halka açık yerlerde gerek evlerde size bildirdim ve öğrettim. Yahudilere de Greklere de Tanrı'ya yönelmeyi ve Rabbimiz İsa Mesih'e iman etmeyi tanıttım. Elçilerin İşleri yirminci bölüm yirminci ve yirmi birinci ayetler. Pavlus, faydalı olan her şeyi öğretmiştir. Bazen kulağa sert gelen gerçekleri bile açıkça söylemiştir. Kilisenin büyümesi için kulağa hoş gelen sözler değil, can kurtaran hakikatler gereklidir. Ailede, kilisede ve kamusal alanda aynı şekilde müjdeyi cesurca tanıtmak bir hizmetkarın görevidir. Pavlus, tövbe ve iman üzerine müjdeyi temellendirmiştir. Hizmetin merkezinde her zaman İsa Mesih olmalıdır. Üçüncüsü, görev uğruna canını gözünde değersiz say. Ne var ki, yaşama değer vermiyorum, yeter ki yarışı bitireyim, Rab İsa'dan aldığım görevi, Tanrı'nın lütfuna ilişkin müjdeyi tanıtma görevini tamamlayayım.
Elçilerin İşleri yirminci bölüm yirmi dördüncü ayet. Bir görevli, hayatını ortaya koyarak koşan kişidir. Pavlus için önemli olan güvenlik ya da rahatlık değildir. Onun yaşamının hedefi yalnızca Rab'den aldığı görevi tamamlamaktır. Bizler de görevimizin gerçekten anlamlı olması için zamanımızı, tutkumuzu, rahatımızı bazen bırakmalıyız. Pavlus gibi görevi uğruna koşan bir hayat, gerçek hizmetkarlığın özüdür. Ardından Pavlus, Efesli ihtiyarların yüzünü bir daha görmeyeceğini söyler. Ama kendisinin Tanrı'nın isteğini tam olarak bildirdiğini söyleyerek gönül rahatlığıyla konuşur. Bu nedenle bugün size tanıklık ederim, hiç kimsenin kanından ben sorumlu değilim. Çünkü Tanrı'nın isteğini size çekinmeden açıkladım. Elçilerin İşleri yirminci bölüm yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetler. Ve ihtiyarlara şu şekilde seslenir: kendinize ve bütün sürüye dikkat edin. Kutsal Ruh, Tanrı'nın kendi kanı pahasına kazandığı kiliseyi gütmeniz için sizi o sürüye gözetmen atadı. Elçilerin İşleri yirminci bölüm yirmi sekizinci ayet. Tanrı'nın kendi kanı ile satın aldığı kiliseyi yönetmek, hizmetkar için en ağır sorumluluk ve aynı zamanda en büyük ayrıcalıktır. Bu yüzden Pavlus, onların uyanık olmalarını, kendisinin üç yıl boyunca gece gündüz gözyaşıyla her birini uyardığını hatırlamalarını ister. Son olarak Pavlus, ihtiyarları Rab'be ve onun lütufkir sözüne emanet eder, şimdi sizi Tanrı'ya ve onun lütfuna ilişkin söze emanet ediyorum. Bu söz sizi geliştirebilir, kutsal kılınmış olanlar arasında size miras verebilir. Elçilerin İşleri yirminci bölüm otuz ikinci ayet. İnsanlar gider ama söz kalır. Liderler değişir ama Tanrı'nın lütfuna dayanan söz, kiliseyi ayakta tutar ve görevi tamamlamamızı sağlar. Bizler de bu söze güvenmeliyiz. Pavlus ayrıca kimsenin gümüşüne, altınına veya giysisine tamah etmediğini, kendi elleriyle çalışarak hem kendinin hem de yanındaki arkadaşlarının ihtiyaçlarını karşıladığını belirtir. Rab İsa'nın bizzat söylediği, vermek almaktan daha büyük mutluluktur sözünü hatırlamalısınız. Elçilerin İşleri yirminci bölüm otuz beşinci ayet. Sevgili kardeşler, bugün bu sözleri yüreğimize kazıyalım. Pavlus'un Efesli ihtiyarlara gösterdiği yaşam sadece bir dönemin hikayesi değildir. Bugün bizlerin hizmetine yönelik Tanrı'nın çağrısıdır. Alçak gönüllülük ve gözyaşıyla Rab'be hizmet eden, hakikati çekinmeden bildiren ve görevi için hayatını feda eden bir hizmetkar olmayı dileyelim. Ve her şeyin egemenliğinin sözde ve kutsal ruhta olduğunu bilerek, kilisemizi ve hizmetimizi tekrar Rab'be emanet edelim. Rabbin lütufkir sözü bizi güçlendirecek ve kutsal olanlar arasında mirasa sahip kılacaktır. Günün sonunda biz de Pavlus gibi diyebilelim, Rab İsa'dan aldığım görevi tamamladım.